Kıyıya yaklaştık. Evet. Bir an önce asfalta çıkalım. Artık projenin sonuna geldik. Bir yıldır buralardayız. Asfaltlama çalışmaları da tamamlandı. Devreye almalar başladı. Bu bölgenin en büyük gübre fabrikası diyelim, tesisi diyelim. Günlük 2,5 ton amonya, 3,5 ton da üre gübresi üretebilecek kapasitede bir tesis. Brunei'nin herhalde petrolden ve doğalgazdan sonraki en büyük yatırımı. Bizler de burada bir senedir çalışıyoruz. Şimdi bir inspection var. Asfalt döküyorlar. Ona bir bakacağım. Hoppa. Karşınızda gördüğünüz hangar stok alanı. Üretilen gübreler orada stoklanacak. Bu konveyor sistemiyle de limana yaklaşan gemilere transferi yapılacak. Bu inspection'ı 2 gün önce yaptık.
Bugün biraz daha sakin diye. Good morning, Mr. Chai. Yeah, I saw you. Bir yıldır çalıştığım projeden size birkaç ayrıntı göstermek istiyorum. Belki bu tarz konulara ilgisi olan arkadaşların dikkatini çekebilir. Bir sanayi tesisi. Son zamanlarda çok popüler olan gübre. Tabii bunlar kimyasal gübreler. Üre ve amonyak dediğimiz amonya gübreleri bunlar. 1.8 milyar dolarlık bu coğrafyadaki en büyük yatırımlardan birisi. Ben de burada inşaat mühendisi olarak bir yıldır görev yapıyorum. Artık projenin sonuna da geldik. Zaten çevre düzenlemesi bir projede başladıysa sona gelmiştir demektir. Buradaki asfaltlar tamamlandı. Son kat asfalt, aşırma dediğimiz asfalt katmanı dökülüyor. Burası gübrelerin stoklanacağı depo bölgesi. Günlük üretim 2200 ton üre, 4000 ton da amonya gübresi. Birazdan offshore bölgesine çıkacağız. Limana çıkacağız. Burası stoklanan gübre gördüğünüz sistem vasıtasıyla, konveyörlerle limana taşınıyor. Limandan da gemilere yükleniyor. Bakayım, buradan geçiş normalde var. Ama skuterla ilk defa geçeceğim. Wow. Bugünün imalatı da bu. Son asfalt. Şuradan geçebilir miyiz? Hi, how are you? Betonun yüzeyindeki çatlakları arkadaşlar tamir ediyor. I'm good, how are you? Buradan da çıkış yapabilirim ama burası biraz skuter'a uygun değil. Şimdi skuter'ı elime alacağım. İki kat yüksekliğe çıkacağım. Vay.
İnşallah karanlık çıkmıyordur. Yürüyerek 40 dakika süren bir yolculuğumuz var. Ama şimdi scooter yardımıyla herhalde bir 10 dakika içinde orada oluruz. Bu arada denize çıkmışız. Hazır görmüşken bakayım ne kadar. Kıyıya yakınız. Neyse. Yolumuza devam edelim. Artık sona yaklaştık. Buradan sonra gemiye giden kısım, sağdan da operasyon birimleri buradan. Ulaşım sağlıyor. Yerine oturmamış bir plaka. Hello my friend.
Hello sir.
How are you?
Hi, how are you?
Ve sonunda geldik. Evet. Bu kısımlar herhalde hayatımda çalıştığım en zorlu bölümlerdi yapılırken. Şimdi size çok fazla proje detayı hakkında bilgi veremeyeceğim. Vermem de çok etik de olmaz. Ama şöyle düşünün, şunu bilin. Brunei Sultanlığı'na ait bir proje. Ana yüklenici Alman firması. Alt taşeronları Vietnam ve Tayland ağırlıklı. Aynı zamanda Singapur. Kontrol firması olarak da biz Fransız firması. Böyle uluslararası firmaların bir araya geldiği güzel bir proje. Buralara gemiler bağlanacak. Yukarıdan gelecek olan gübreler gemilere yüklenecek. Tabii daha imalat devam ediyor. Biz de haftanın belli günleri buraya gelip denetimlerimizi yapıyoruz.
İşin detaylarıyla ilgilenen arkadaşlar varsa, olur da merak ederlerse bana yazsınlar bu hesaptan. Her türlü elimden geldiğince bilgi vermeye çalışırım. Dediğim gibi çok fazla detaylarla sizi boğmak istemiyorum. Hem bana bir anı hem de izleyenler için farklı bir yapı diyelim. Şimdi dönüş yoluna geçmem lazım. Okay my friend, see you. Az önceki arkadaş burada güvenliği sağlıyor giriş çıkışlarda. Buraya gelenlerin offshore'da çalışabilir eğitim aldığına dair bir belge var. Onu almaları gerekiyor. Böyle bir yüzme eğitimleri oluyor. Aynı zamanda can yelekleriyle o kısma girmeleri lazım. Şimdi dönüş yoluna geçtik. İki diş şarjımız kaldı. Umut ediyorum konveyörün sonuna bizi ulaştırır. Oradan sonra zaten ofise geçmem, şarj kalmasa bile artık geleneksel scooter <laughs> sürüşüyle 5 dakikada varırım ofise. Ama önemli olan buradan çıkabilmem. Bu scooterlar şirkette çok fazla yok. Bisiklet var onun yerine. Scooter'dan maalesef ülkede olmadığı için alamadılar. 8 tane aldılar. Gelen hepsini aldılar. Sipariş verildi. Beklemede hala. Biraz gitmeye devam edelim. Şarja güvenmiyorum. Artık kıyıya yaklaştık. Evet.
Yani böyle bir ülke bir daha göremeyeceğim. Muazzam kıyıları, sahilleri olup da denize giremeyeceğiniz tek yer herhalde. Deniz suyunun çok pis olduğunu söylüyorlar. Yani çevresel faktörlerden değil de çok fazla petrol kuyusu var denizde. Tabii bunlar üretim yaparken sızıntılar oluyor. Bu sızıntılar da deniz suyunu epey bir kirletiyor. O timsahın geldi ya, şu arkadaşların balık tuttuğu yerde. Timsahlar. İki tane timsah görmüştük. Çok güzel. Yani daha önce hiç böyle bir projede çalışmamıştım. Projenin sonuna da gelince bir hüzün kaplıyor insanı. Yani her proje aynı oluyor yani. İnsanlara alışıyorsunuz. Çalıştığınız bölgeye, ülkeye alışıyorsunuz. Hoppa. Burada ben biraz yardım edeyim. Sonrasında da dönme vakti geliyor. Tek dişe düştük. Ay ay ay. Artık beni ofise götürmen lazım. Ve geldik. Tek sıkıntılı tarafı burası. Bunun dışında limana gitmenin çok çok bir sıkıntısı yok. Katlamam lazım da şu anda. Katlamakla vakit kaybedemeyeceğim.
Sanırım bu skuterlardan İstanbul'a da Martı diye yeni bir ulaşım sistemi yapmışlar. Bu iki sene önce San Francisco'da çıkmıştı. Sanırım Bird ya da ona benzer bir ismi vardı. Türk girişimciler de en iyisini yapmışlar. Türkiye'de benzerini yapmışlar. Gayet de kullanan arkadaşlarım çok memnun. Yani İstanbul'a dönersem ki yakın zamanda döneceğim. Tabii kışa denk gelecek ama mevcut korona şartlarında toplu taşımalardansa böyle bu tarz alternatif ulaşım daha iyi olabilir diye düşünüyorum. Şöyle size söyleyeyim, tesisin en önemli ünitelerinden birisi burası. Refraktör dediğimiz bölge. Bu çelik dış yapının içinde böyle tuğla, betonarme ve tuğla özel izolasyon var. Altları gördüğünüz gibi kazanlar, nasıl fırınlar, bunlar yanıyor. Çok basit bir süreci var aslında ama şimdi anlatmakla ne sizi sıkayım ne de gereksiz bilgiyle boğayım. Boiler kazanları burada. Bunlar tanklar. Kimisi temiz su tankı, kimisi amonya tankı var ileride.